Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
4 yıl önce, 23 Eylül'de, Bilbo'nun doğum gününden bir gün sonra.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yine. Bugün dün gelen yama notları 20 Mart. <laughs> Artık ayları bilmiyorum ya, o kadar ölmüşüm. 20 Mart'ta, yani bu gece 4 UTC'de sona erecek olan bir güncelleme var. Komutan nadirlik ve nadir renk şemasında ayarlanmalar yapıyoruz demişler. İlk olarak değiştirilmek istenen şey de komutanlığı ve ilgili eşya düşme oranları ve işlevleri etkilenmeyecektir diyor. Yani aynı şekilde yine küçük oranlarla birlikte devam ediyorlar. Eskiden efsanevi komutanlar efsanevi komutanlara dönüştürülecek eskiden. Efsanevi komutanların saygı öğrenin ve saygı kuponları rengi turuncu olacaktır diyor. Eskiden destansı komutanlar efsanevi komutanlarla dönüştürülecek. Efsanevi komutanların saygı öğelerin ve saygı komutanların rengi altın olacaktır diyor. Eskiden kudretli komutanlar destansı komutanlara dönüştürülecek. Destansı komutanlar saygı öğreninin ve saygı kuponlarının rengi mor olacaktır diyor. Kalıntıların rengi turuncu olacaktır. Diğer ekipman türleri renkleri değişmeden kalacaktır diyor. Buradaki üstteki yazı bu. Alttaki optimizasyonunu okuyalım.
Diyor ki komutan arayüzünü işe alınmamış komutanlar için bir ekran eklendi. Optimize edilmiş komutan filtresi ve sıralama fonksiyonları, favori komutan işlevi eklendi. Böylece artık bir komutan favori olarak işaretlenebilir ve onu en üst sabitleyebilirsiniz diyor. Yapı döşemeleri gibi büyük yer döşemeleriyle ordu karşılamalarının görselleri optimize edildi ve gerçek işlevler ve kurallar değiştirmeden kalır. Optimize edilmiş asker ne diyor? Takviye tahsili kurulur. Bu sezon buluştuk. Ne lan? Meet this sezon. Bu sezon buluştuk demek. Arayüzündeki açıklama optimize edildi. Gerçek kurallar ne diyor? Gerçek kurallar değişmeden kalır. Rules. Burada böyle diyor. Sezon ayarlarına gelelim. Maksimum ordu miktarı arttırmak için kışla seviyesi gereksiniminde ayarlandı diyor. Düzeltmeleri okuyalım. Yani ne düzeltmişler? Tadridul benzeri ekipman görevleri Kuyot Ormanı yeniden birleştirme görevini tamamlaması sorunu düzeltildi. Yusra'nın benzeri ekipmanı görevi savaş becerisinin tamamlanması sorunu düzenlendi. Hani artık Yusra ile ilgili bir sorun olmuş mu onu da bilmiyorum. Ben çok eskide kaldım. Bu yeni gelen güncelleme, aktif bir güncelleme. Ha, gencolar. Öyle haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar ölmüşüm. 20 Mart'ta, yani bu gece 4 UTC'de sona erecek olan bir güncelleme var. Komutan nadirlik ve nadir renk şemasında ayarlanmalar yapıyoruz demişler. İlk olarak değiştirilmek istenen şeyde. Komutanlığı ve ilgili eşya düşme oranları ve işlevleri etkilenmeyecektir diyor. Yani aynı şekilde yine küçük oranlarla birlikte devam ediyorlar. Eskiden efsanevi komutanlar efsanevi komutanlara dönüştürülecek eskiden. Efsanevi komutanların saygı öğrenin ve saygı kuponları rengi turuncu olacaktır diyor. Eskiden destansı komutanlar efsanevi komutanlarla dönüştürülecek. Efsanevi komutanların saygı öğelerin ve saygı komutanların rengi altın olacaktır diyor. Eskiden kudretli komutanlar destansı komutanlara dönüştürülecek. Destansı komutanlar saygı öğreninin ve saygı kuponlarının rengi mor olacaktır diyor. Kalıntıların rengi turuncu olacaktır. Diğer ekipman türleri renkleri değişmeden kalacaktır diyor. Buradaki üstteki yazı bu. Alttaki optimizasyonunu okuyalım.
Ha. Diyor ki komutan arayüzünü işe alınmamış komutanlar için bir ekran eklendi. Optimize edilmiş komutan filtresi ve sıralama fonksiyonları, favori komutan işlevi eklendi. Böylece artık bir komutan favori olarak işaretlenebilir ve onu en üst sabitleyebilirsiniz diyor. Yapı döşemeleri gibi büyük yer döşemeleriyle ordu karşılamalarının görselleri optimize edildi ve gerçek işlevler ve kurallar değiştirmeden kalır. Optimize edilmiş asker ne diyor? Takviye tahsili kurulur. Bu sezon buluştuk. Ne lan? Meet this sezon. Bu sezon buluştuk demek. Arayüzündeki açıklama optimize edildi. Gerçek kurallar ne diyor? Gerçek kurallar değişmeden kalır. Rules. Burada böyle diyor. Sezon ayarlarına gelelim. Maksimum ordu miktarı arttırmak için kışla seviyesi gereksiniminde ayarlandı diyor. Düzeltmeleri okuyalım. Yani ne düzeltmişler? Tadridul benzeri ekipman görevleri Kyoto Ormanı yeniden birleştirme görevini tamamlaması sorunu düzeltildi. Yusra'nın benzeri ekipmanı görevi savaş becerisinin tamamlanması sorunu düzenlendi. Hani artık Yusra ile ilgili bir sorun olmuş mu onu da bilmiyorum. Ben çok eskide kaldım. Bu yeni gelen güncelleme, aktif bir güncelleme. Ha, gencolar. Öyle haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.